Gece gökyüzünde yanan kuyruklu yıldız. Başlangıçta daha parlak yıldızlar arasında sadece bir kıvılcım. Küçük kolları olan canavar kavrayamaz. Zihni çimlerin ortasında kalır. Av görevi yapmak, ateş topu görevini tamamlamak için çöküyor. Dişleri avından inçtir. Büyük patlama. Dünyayı yörüngesinden çıkarmak için yeterli ikinci büyük sel. Avcılar şimdi kayboldu. Dişlerinin kaderi müzelerde kalacak. Son düşünceleri okyanusların altına gömüldü. Şimdi yol açalım. Onun küçük mücevheri dünya için evren bir denge armağanını getirir. Hayatın olduğu yerde ölüm gelir tam tersi. Alevler içinde bir kıvılcım yanıyor. Yeniden doğduk, yeni dünyayı inşa ediyoruz. Zihinlerimiz kir çatışmaları arasında kalırken, belki bakışlarımızı gece gökyüzünde yanan alevlere doğru kaydırmalıyız. Kaç hediye daha geleceğini anlamalıyız. Yine de harika aklımız var, kolektif ruhumuz. Belki o zaman evrensel dengeye giden bir yol bulabiliriz. Sonunda hediye biziz.